FIRAT ÜNİVERSİTESİ TEKNOLOJİ FAKÜLTESİ OTOMOTİV MÜHENDİSLİĞİ BÖLÜMÜ TAŞIT DİNAMİĞİ VE KONTROL ANABİLİM DALI BAŞKANI PROFESÖR DOKTOR HANBEY HAZAR YÜRÜTÜCÜLÜĞÜNDE HAZIRLANAN üç yüz on beş bin beş yüz on beş EURO TUTARINDAKİ GENÇ İSTİHDAMI İÇİN MESLEKİ EĞİTİM PROJESİ AVRUPA BİRLİĞİ'NDEN ONAY ALDI.
FIRAT ÜNİVERSİTESİ TEKNOLOJİ FAKÜLTESİ OTOMOTİV MÜHENDİSLİĞİ BÖLÜMÜ TAŞIT DİNAMİĞİ VE KONTROL ANABİLİM DALI BAŞKANI PROFESÖR DOKTOR HANBEY HAZAR YÜRÜTÜCÜLÜĞÜNDE HAZIRLANAN üç yüz on beş bin beş yüz on beş EURO TUTARINDAKİ MESLEKİ EĞİTİM PROJESİ KABUL EDİLDİ. Türkiye'de özellikle Elazığ ve bölgesinde mevcut iş gücü piyasasının ihtiyaçlarına uygun olarak genç istihdamın artırılmasını hedefleyen proje kapsamında on beş yirmi dokuz yaş aralığında bulunan elli kadın ve otuz erkeğe güncel olan ve istihdam alanı açık mesleki ve tamamlayıcı eğitimler verilecek. Projeyle ilgili bilgi veren Profesör Doktor Hazar, eğitimin dört ay süreceğini söyledi.
E, projemizin ismi The Project of Vocational Training for Youth Employment. Yani genç istihdamı için mesleki eğitim projesi. Projemizde dört meslek grubu bulunmakta. E, gençlerimiz bu dört meslek grubundan bir tanesini seçecekler. Bunlar aşçı yardımcısı, cilt bakımı ve hizmetleri, ön düzen ve balans test ayarcısı, otomotiv fren test ve ayarcısı. Bu meslek eğitimlerini alan her kursiyerimiz aynı zamanda mesleki İngilizce, iş güvenliği, bilgisayar kullanımı ve girişimcilik belgelerini de beraberinde alacaklar. Kursiyerlerimiz eğitime geldiği her gün için on euro cep harçlığı alacak. dört ay sürecek eğitimler son, sonunda bir dört ay iş arama sürecine kursiyerlerimiz girecek. Burada da her ay için elli euro iş arama harçlığı alacak.